Arkadaşlar yapmanız gereken mesajlar kısmına gelmek, tamam mı? Mesajlar kısmına girin. Sonra buradan arkadaşlar e, buraya dört tane sıfır yazacaksınız, tamam mı? Şöyle dört tane sıfır, bakın buradan. Sonra mesaja girin. Burada arkadaşlar e, alıcıya dört tane sıfır yazacaksınız. E, mesaj yine de arkadaşlar şöyle bakın buradan. Bakın tek, bakın çok basit bir şekilde yapacağız. Ve bu arkadaşlar tüm hatlarda geçerli bu arada. Buradan bakın mesela Turkcell sizin de yani bütün hatlara geçerli. Şimdi tek bir mesajla bakın arkadaşlar hepsinin baş harfi büyük olması lazım. Yoksa e, başka olamaz yani. Yani gelmez yani. Tek bir mesajla bakın iki gigabayt her zaman büyük olacak. Bakın bunu hiç unutmayın. Tek bir mesajla iki gigabayt inter, bak yanlış yazdım. İnternet kazan. Bakın. Yani böyle tam böyle bunu atacaksınız. Ee, benim mesela hakkım olmayabilir bu arada. Şöyle atalım. Hakkım olmayabilir bu arada benim. Neyse arkadaşlar, yani siz böyle attığınız zaman e, size bakın ben mesaj hakkım arkadaşlar olmadığı için olmadı. Gönderilmedi yani. Neyse arkadaşlar siz böyle yaptığınız zaman kesinlikle e, size internet yani bir on beş yirmi dakika içinde gelecektir. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Yani bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.